Taraflara geçtik. Umre ziyaret dedik efendim. Senenin 5 gününün dışında o mübarek topraklara giden bir kimsenin umre ziyareti yapması icap ediyor. Umre hac gibi sade Arafat Dağı'na çıkıp kurban kesme diye bir şey yok. Bunun dışında diğer hususlar yapılacak. Nedir mesela? Hac gibi niyet edilip yola çıkılacak. Mikat mahalline gelindiği zaman, ki bu mikat mahalli buradan uçakla Cidde tarikiyle Mekke'ye giden bir kimsenin bir saat uçtuktan sonra ihrama girmesi lazım. Bizimkiler bunu hiç bilmezler. Elbiseyle Cidde'ye inerler. Sonra da ne yapacaklarını şaşırırlar. Eyvah, kurban da burada pahalı. Onun cezası kurban çünkü. Şimdi ne yapalım? Ona da bazı kolaylıklar gösteriliyor. Şimdi karayoluyla bazı mikat mahalleri var. Sen usulca o tarafa git, o mikat mahallinden ihrama gir, öyle Beytullah'a gel falan deniliyor. Ya umreyi yaptıysa da ondan sonra aklı başına geldiyse o cezadan kurtulamıyor. Mikat mahallinde ihrama girmek. Hep elhamdülillah hacıyız da ihram malum iki peştemaldan ibaret. Başka insanın vücudunda hiçbir şey kalmayacak. Çorabı da ayağında yok, başında takkesi de. Yalın ayak başı kabak dedikleri gibi öyle olacak insan. Haçta da böyle oluyor. İhrama girer, iki rekat namaz kılar ve telbiye dediğimiz lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Telbiyesine başlar, tekbir getirir, salatü selam okur. Bunu böyle yolculukta yukarı çıkarken, aşağı inerken, namazlardan sonra bir arkadaşa rastladığı zaman falan her vesile ile tavaf edinceye kadar bu böyle devam eder. Haçta birinci şeytan taşlanıncaya kadar. Umre'de tavafa başladığı zaman efendim lebbeyk telbiye duası da biter. Oraya kadar bu telbiye devam ediyor.
İhramdan sonra tavaf var. Tavaftan sonra say var. Saydan sonra da tıraş var. Veleddâllin amin. Şayet ölmüş annesi babası için de umre yapmak istiyorsa, Beytullah'a 10 kilometre mesafede sevgili Peygamberimizin Hazreti Ayşe validemizi oraya yollayarak ihrama girip de umre yapmasını sağlık verdiği bir mescit var. Oraya gider, tekrar ihrama girer, 2 rekat namaz, telbiyeye başlar, gelir tavaf, say, tıraş. Bir daha yapar, gene 10 kilometre oraya gider, tekrar ihrama girer. Öyle ister 10 kere yapar, ister 20 kere orada bulunduğu müddetçe umresini yapar, geçmişlerine bağışlar, hediye eder. Umre ağır geliyor, yaşlıydı, hastaydı. Sadece 7 sefer Beytullah'ı tavaf eder, onun sevabını da geçmişlere bağışlar. Bu gibi sevaplar yapar. Dedim ki dedi ki'yi bırakır. Beytullah'a karşı ne yapılacaksa onu yapar. Orada bebek olup da böyle efendim vatan yarenliği yapmaya gitmez. Beytullah'a çünkü bakmak da sevap. Kabe'ye 120 rahmet günde inzal buyurulur. 60'ı tavaf yapana, 40'ı namaz kılana, 20'si de Beytullah'a böyle oturup bakana. Bu nedenle oradaki zamanlarımızın çok kıymetli olduğu bilinir. Kıymetli zamanlar da kıymetli şeylerle geçirilmeye çalışılır. Giderken heybenin bir gözüne bol para doldurulur, bir gözüne de sabır. Bu iki şeye çok ihtiyaç var. Hac yolu harç yolu. Saça saça gideceğiz. Sonra da hırgür yapıyorlar. Ona da sabredeceğiz. Bu ikisini yapabilirsen düdüğü çalar gelirsin inşallah. <laughs> Mevla rızasına uygun yaptırtırsın.